Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Spider-Man oyununu oynayacağım. Bir dakika, biraz sesini kısayım. Babam telefonu Huawei olduğu için bunda önceden vardı arkadaşlar. Help yardım demek. Biz iki tane bilim adamı kurtaracağız arkadaşlar. Evet, iki bilim insanı. Hadi o zaman başlayalım. Dövüyorsun arkadaşlar, atlıyorsun, böyle atlama yapıyorsun. Şöyle para alıyorsun. Döv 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 döv. Arkadaşlar şöyle tam gözüküyor mu? Aa, arkadaşlar öldü. Daha iki bilim insanı kurtaramadım. Tamam, canımız varmış. Elmasımız var arkadaşlar. Çok şükür ki elmas var. Aa, evet, şeyi parçaladı, adam parçaladı. Evet evet evet. Aa, arkadaşlar bilim insanı resmen önümüzden geçti. Evet, kalkan. İstersen bunu böyle yapayım. Kalkanım var ama gitti. Görüyorsunuz. O da onu öldürdü. Tepeleyelim seni. İmdat, bunu döveceğim. Bir bilim insanı kurtardım. İkincisini kurtarmam gerek. Bilim insanı bulmaya çalışıyorum şu anda. Olsa kurtarırım. Çok kolay kurtarması. Adam dövüyorsun, kurtarıyorsun. Aa, mumya. Mumya çok fena. Ay, keşke dövseydim mumyayı. Aha. Gördüğünüz gibi kalkan aldım. Git bakalım mumya. Pis mumya. Döv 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 döv. Öldür şunları. İşte budur. Görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Bilim insanını kurtardık. Bu benim ikinci sezonumdu. Devam. Ne varmış? Kum adamın eline ISO 8 verme, oku zorbasının eline F14 anahtarı vermek gibi kum adam gibi ciddi bir. Önce onun gizlendiği yeri almalıyım. Tamam. Başlayalım arkadaşlar. Görevi kabul et. Gizlenme yerine. Bir şey ama anlamadım. Aa, ilk kez bana bu çıktı. Aa, gerçekten ilk kez çıkıyor. Görevleri tamamladım ya. Önceden vardı arkadaşlar bu oyun. Belki tüm Huawei, evet, tüm Huawei telefonlarında da olabilir. <laughs> Öldürecektim. Olmadı. Herhalde havaya uçuyor. Evet, yere düşerse ölür. Onu söyleyeyim. O yüzden her zaman havada kalmamız gerek. Adam hiç yok arkadaşlar. Oo, arkadaşlar paraları götürüyorum. Seni döveceğim. Sana çok sinirliyim çünkü. Time demek.
Tam yazamamışlar. O karelerden gidelim. Hop. Bayağı bir para topladım. Hepsini topladım. Aa. Bir kere eksikmiş. Arkadaşlar bu havlu uçurmanın sıkıntı mı acaba oyunda? Aa, işte yere geldim. Ve görev tamamlandı herhalde. Görev tamamlanmış. Devam. Sıradaki görevimiz neymiş? Üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Tamam. Geri. Tamam geri. İstemiyorum hadi. Ha böyle yapıyor musun? Dövüşme mi? Kaç adam döveceğiz ki biz? Kum adamın yandaşlarını durdur. Yani döveceğiz. Dövme işi varmış bunda. Adam döveceğiz. Bunlardan değil tabii, gri bunlar. Bunun gri hali. Sinir olduğum kişiyi dövmeyi çok severim. Şaka şaka. Aha aha aha. Aha senin döv. Bu ninjalar zaten önceden. Aa, ninja onu öldürdü. Git bakalım, git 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 git. Git. Hop arkadaşlar. Hoppala. Aa, ateşten kurtuldum. Aha ikincisi burada. Tamam, bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir tane. Evet işte budur arkadaşlar. İşte budur. Tek bir kere ama. Bir kere. Ama bu görevde değil tabi. Şöyle bir dakika kamerayı tam şey yapayım. Tamam. Böyle iyi arkadaşlar değil mi? Tamam. Ne? Ok mu atıyorsun? Zehirlerini topla. He, kapsül var arkadaşlar. Ben bu görevi birçok kez yaptım. Bunlar zehir şey oluyor arkadaşlar. Zehirleri durduruyor. Süremiz dolmadan toplamamız gerek. Süremiz var arkadaşlar. Ne kadar koşarsak o kadar süremiz var. Hoppa. Ucuz atlattık. Mumya git bakalım peşimizden. Pis mumya. Arkadaşlar öldük ya. Var mı? Aa varmış canımız. Aha, ben kral örümcek adam. <laughs> Ah. Ay iyi ki kalkanım vardı. Hop. Mumya beni dövemezsin. Kim geliyor? Uçacağım. Uçmayı hiç sevmiyorum. Çünkü yarım saat boyunca asılı kaldım. Evet. Şu an kameraya bakarak oynuyorum arkadaşlar. Telefon ekranına bakarak değil. Ay telefon ekranına bakmadan oynamak çok zor arkadaşlar. Sadece kameraya bakıyorum.
Arkadaşlar ben bugün Spider-Man oyununu oynadım. Spider-Man'ı herkes biliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.